Afiyet olsun.
Abimler de geldi.
Sonunda geldik.
Oo, herkes burada maşallah. Hiç eksiğimiz yok.
Evet, herkes burada.
Demek sen istediğin için buluştuk ha?
Sağ olsun Alize ablam kırmadı beni.
Ben aile olmayı, dayanışmayı, paylaşmayı hep sizinle öğrendim. Bu çatı altında büyük ve sevgi dolu bir aile nasıl olurmuş? Sizlerle birlikte anladım.
Duydun mu Nurettin amca? Alize büyük ve sevgi dolu bir aile olmaktan bahsediyor.
Yani duydum oğlum. Hepimiz duyduk. Ne kadar güzel.
Büyük ve sevgi dolu ailelerde yalan olmaz. Sırlar olmaz değil mi?
E tabii. Olmaz tabii.
Ne oldu baba? Bir şey mi söyleyecektin?
Ne oluyor ya? Baba?
Bence babanın sana söylemek istediği şeyler var Alize.
Baba? Doğru mu bu?
Yani şimdi babacığım.
Şimdi Nurettin amca aile olmamızın gereğini yapacak ve bizi bu büyük yükten kurtaracak. Her şeyi anlatacak. Değil mi?
Evet, seni dinliyorum.
Artık anlatmanın zamanı geldi Nurettin amca.
Baba.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.